Evet, işte bir düet gecesi de böyle geçti. Dediğim gibi jüri üyelerimiz puanlarını verdiler. Sizler de gece boyunca puanlarınızı gönderdiniz. Artık finale geldik. Bu akşam maalesef aramızdan bir müzik yolcusu daha elenecek. Ee, geçen hafta da konuşmuştuk, artık bundan sonra giderek zorlaşacak. Çünkü hepsi birbirinden güzel sesler. Bakalım bu akşam kim birinci ve kim sonuncu olacak? Ben sonuçları bu akşam sevgili Aydan ve Firdevs'le beraber karşılamak istiyorum. Alkışlarınız Aydan ve Firdevs için. Gece boyunca bizlere eşlik ettiler sağ olsunlar. Gelin bakalım. Evet, Firdevs ve Aydan. Tekrar hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz. Nasıl isterseniz benim yanıma gelebilirsiniz. Peki. Şimdi e, Beşiktaş yirmi beşinci Noterliği Başkatibi Sayın Nihat Beyan'ın tasdiklediği sonuçları alacağız. Nihat Beyan'ı alkışlarınızla davet ediyoruz. Nihat Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Osman Bey.
Geldi sonuçlar. Hepimize hayırlı olsun inşallah. Çok çok teşekkür ediyoruz Nihat Bey. Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyoruz. Hadi benim yanıma gelin. Burada beraber. Bu akşam biraz böyle dolu dolu bir final yaşayalım. Artık sayımız azaldığına göre hep merak ediliyor. Birinci, ikinci, üçüncü kim oluyor, sıralama nasıl diye. Birden itibaren başlayalım derim. Sizler için de uygun mu sevgili jüri üyelerimiz? Tamam, öyle yapalım o zaman.
Buyursun.
Uygundur.
Evet, haftanın birincisini, birincisinin puanlarını bir görelim ilk önce. Evet, jüriden ve izleyicilerden yüzde altmış beş nokta seksen bir oranında oy almış. Siz görüyorsunuz değil mi?
Siz görüyor musunuz arkanızı?
Görüyorsunuz. Efendim?
Bülent Ersoy ne olmuş? Görüyorsunuz değil mi?
Evet, bir kamera kaymış orada.
Ben hayatımda bu kadar beceriksiz insanlar görmedim. Bir de sesimi bipliyorlar. Ha neyi biplediniz, ne oldu? Küfür yok, kafir yok.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sadece söylediğim söz, bak dedim, şikayetçiydi. Gittin orada burada seni çağırdılar. Orada ver yansın ettin. Çok büyük hata yaptım. Hayatımın en büyük hatasıydı. Ee, şey kaldım, mecbur kaldım. Sanki tabanca zoruyla oldu. Mecbur kaldım dedin. Bak karşıma geldin. Daha çok geleceksin.
Peki. Yüzde altmış bir nokta seksen bir almış bu haftanın birincisi. Özür dilerim, altmış beş nokta seksen bir bugün artık zaten. <laughs> ee, Armağan'cığım sen hep tahmin edersin. Bir tahminin var mı?
Herhalde Kadir'dir diye düşünüyorum.
Kadir.
Kadir diyor Armağan Çağlayan.
Ayhan da olabilir.
Ayhan da olabilir diyor Deniz.
Ayhan da olabilir.
Ayhan diyor Can Bonomo. Bülent Hanım'ın şu anda bir tahmini
Hangisi Kadir bunların?
Genç olan.
Hangi, soldaki mi?
En başta.
En baştaki.
Sağdaki.
Aa, o iyi o. Kaçıncı oldu o?
o da olabilir. Şimdi ona bakacağız işte.
Ve olacak şimdi.
O.
Birinci mi oldu? Armağan birinci olur diyor. Ee, Deniz Seki de Ayhan dedi.
Ayhan.
Can Bonomo da Ayhan dedi.
Üst olur.
Peki o zaman haftanın birincisini açıklıyoruz. Gerçekten Kadir mi? Ayhan mı? Kimmiş Aydancığım?
Bence üç kişi var.
Sizce üç kişi var.
Evet.
Kim onlar?
Ee, bir tanesi o kürdan çocuk
Kadir.
Kadir,
Kadir. Ondan sonra bir tanesi Karaoğlan
Salih.
Salih.
Salih, bir de ortadaki. Bugün bir kere sanki Atatürk'ü anma e, efendim resepsiyonunda gibi giyinmiş.
Ayhan Bey.
İftihar ettim. Çok beğendim.
Evet, evet.
Zaten üçü de çok güzel okudu.
Teşekkür ederim değerli hocam. Çok teşekkür.
Kusursuz okudular yani.
Üçü de kusursuz okudu diyor Bülent Ersoy.
Ha, ama halk en büyük mihenk taşı, en son sözü söyleyecek onlardır. Kaç kişi tıkladı, bastı, basmadı onu bilemem. Ama benim görüşüm, benim hislerim bir e, Kadir, onun da proporsiyonu bozuk ya.
Kadir.
Bunun bacakları kısa, Erkır.
Ayol zaten boyu bir otuz.
Ama sizin bir sözünüz vardır. Musiki'de bu tip şeylere bakın.
Musikide olmaz.
Evet.
Musikinin şekli, şemali, efendim e, cinsiyeti falan olmaz.
Evet.
O çocuk ama çok iyi okudu. Bizim o Karaoğlan çok iyi okudu. Bir de ortadaki okudu.
Salih. O da Ayhan.
Zaten onlar benim favorim.
Peki, tamam.
Onu da söyleyeyim.
Favoriler de belli oldu.
Zaten ilk üç o olur.
Yüzde altmış beş nokta seksen bir ile bu haftanın birincisi.
Bunlar kalır zaten.
Evet, haftanın birincisi Salih Zülüfoğlu.
Çok teşekkür ederim herkese. Sonsuz sevgiler, saygılar. Herkesten Allah razı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Çok teşekkür ederim.
Tebrikler Salih. Tebrik ediyoruz seni.
Edirne seninle gurur duyuyor diyor.
Edirne'ye sonsuz sevgiler.
Peki. Devam ediyoruz. Ee, çok uzak bir ortalama değil. Yüzde altmış dört nokta üç haftanın ikincisinin oy ortalaması. Jüri.
E şimdi Kadir o zaman.
Şimdi Kadir diyor Armağan Çağlayan. Yüzde altmış dört nokta yirmi dokuz. Ee, bu haftanın ikincisi olmuş Armağan Çağlayan Kadir olur dedi.
Ama ortadaki de olabilir.
Ayhan da olabilir diyor Bülent Ersoy.
Ayhan. Ben de Ayhan diyorum.
Hiç kusura bakmayın.
Deniz Seki de Ayhan diyor. Can Bonomo demin zaten birinci olur demişti Ayhan için.
Yani aşağı yukarı aynı gibi ortalamaları zaten. Salih'inki a- azıcık daha düşüktü. O bir sürpriz yaptı.
Evet.
Herhalde ikinci Kadir olacak gibi.
Kadir diye şimdi değiştirdi Can Bonomo. Demin Ayhan'dı, şimdi Kadir oldu.
Evet.
Güzel hesaplamalar devam ediyor. Peki haftanın ikincisi
O zaman Bülent Hanım'ın deyimiyle kendi küçük sesi büyük Kadir Bayram diyelim.
Kadir Bayram haftanın ikincisi oldu. Geçen haftanın birincisiydi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçen haftanın birincisiydi ve babayı gösteriyor değil mi?
Evet, ben bir şey söyleyebilir miyim? Çok ufak.
Söyle tabii ki, tabii ki.
Ben babama çok teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir babam var. Allah ondan razı olsun. Her zaman destekçim oldu. Hep yardımcım oldu. Ellerinden öpüyorum. Bir tanesi.
Kadir'in babası geldi bana dedi ki programdan önce, ya dedi bizim oğlanın kostümlerini taşıyorum, getiriyorum, getiriyorum dedi. Sonra da eğildi ama hoşuma da gitmiyor değil dedi. <laughs> Oğluyla gurur duyuyor. Tebrik ediyoruz Kadir'cim seni. Gelelim haftanın üçüncüsüne. Yüzde altmış iki. Tam yüzde altmış iki ile üçüncü olmuş. Ben artık sizin tahminlerinizi sanki Ayhan Candaş'ı dedi.
Ayhan Candaş'ı.
Artık evet ne soruyorsun der gibi bakıyorlar bana. Ee, haftanın üçüncüsü altmış iki nokta sıfır iki ile kim olmuş? Aydancığım.
Efendim Ayhan Cantaşı.
Çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Teşekkürler.
Ayhan Candaşı haftanın üçüncüsü oldu.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Tebrikler Ayhan.
Çok teşekkür ederim. Bu, buna şükür.
Peki. Bu üçüncülük güzel bir şey tabii.
Şükürler olsun.
Daha evvel daha yüksek puanların oldu mu ya da orta, yani sıralamada daha yüksek oldun mu Ayhan?
Oldu, yüksek oldu ama oylamada öyle geliyor.
Evet.
Buna şükür.
Benim anladığım kadarıyla e, hiç böyle şeylere katılmam, e, sormam dahi.
Evet hocam.
E, efendim çünkü daha çok insan var. Sonunda soracağım. E, Sizin çevreniz biraz dar mı? Ee, yoksa biraz pinti mi? Ba- basmak istemiyorlar o şeyler.
Yok yok o, bu, bu ücretsiz Bülent Hanım.
Evet, oylar ücretsiz.
Ha, bir de ücretsiz.
Evet, ücretsiz.
Ücretsiz, evet.
Ama
Şimdi artık bu haftadan sonra ya göndersinler ya ben bu haftaya gidiyorum Adana'ya, bak bakayım neler oluyor Adana'da. Ee, öyle.
Aa, bence de sen o Adana'ya bir git.
Adana ayağını denk al. Evet sayın hocam, değerli hocam bak ne diyor. Adana beni dinle, tabakta biber hepinize gider. Ona göre.
Ben de ben de çok uf- özür dilerim. Çok ufak bir şey söylemek istiyorum. Ben de Bayburtlu hemşerim hem, hem,
Tamam.
Hemşerilerin
hemşerilerimden destek bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum hepinizi.